Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Güzellikler bizimle olsun. Bakalım iş hayatında sizi neler bekliyor. Kılıç onlusu var. Bakın burada biri tarafından bir ihanet görmüşsünüz. Kupa onlusu var. Ama bu sizi yıkmamış. Hani seviyormuşsunuz bu insanı. Yardım etmişsiniz büyümesi için, işe girmesi için belki yön gösterdiniz. Yardımcı oldunuz. Ee, o e, güçlendi ve sizi e, üzüntüye boğdu burada. Ama kazanan siz oluyorsunuz. O yaptığıyla kalıyor. Para dokuzlusu e, gerçekten de hak ettiğiniz seviyeye geliyorsunuz. Hak ettiğinizi alıyorsunuz. E, bu falı dinleyen takipçilerim. Ve kupa şövalyesi geldi. Su grubu bir erkekten destek alacaksınız. Yani böyle e, sevgi dolu birinden destek alıyorsunuz. Gerçekten sizi seven, size destek olan birisi var ki bu kişiden çok destek göreceksiniz. Ve kupa yedilisi aşkın, sevginin ve e, teklifin habercisidir. E, işte maddi durumu iyi birinden güzel bir teklif alacaksınız. Değnek şövalyesi var. Bunlar iki ortak olabilir. E, ve iki ortaklı bir firmada işe başlayabilirsiniz. Ee, burada içsel dönüşüm var. Ne istediğinize karar vereceksiniz. Aynı hataların tekrarlanmaması var. Kılıç kraliçesi var. Ee, burada annelerinizden destek görebilirsiniz. Hava grubu anaç yürekli. Annelerinizden destek alabilirsiniz bazı konularda. Okuyorsanız yükselişe geçiyorsunuz. Değnek ikilisi, e, bir karar verme ihtiyacı hissedeceksiniz. E, Kupa kraliçesi var. E, bir hemcinsinizle ortak bir yer de açabilirsiniz. Hani e, bir arkadaşınızla küsseniz barışabilirsiniz. Kılıç ası var. Büyük bolluk bereket geliyor. Bayanlar ortak bir kuaför salonu açabilirsiniz ya da ortak aynı işte çalışabilirsiniz. E, güzelliklerle çalışacaksınız. Değnek altılısı güzel bir ilerleme, şansın sizden yana olduğunu ve maddi durumu yüksek birisinden de destek alıyorsunuz bu ortaklık için diyeyim. Beyler sizler de kariyerde yükseliyorsunuz. Ee, dediğim gibi iki ortaklı bir yerden de iş fırsatı geliyor beylere. Ya orada kariyeriniz yükselecek ya da işe başlamak için e, form doldurdunuz, verdiniz, bekliyorsunuz, haber gelmedi, olumsuz düşünüyorsunuz ama olumluya dönecek iş teklifleri. Böyle söyleyelim yani iş için bekleyenler. Burada da iki kart seçeceğim hemen işle ilgili, bakalım ne dedi.
Bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel. Yani dikkat çekeceğiniz, güzel gözükeceğiniz bir dönemdesiniz. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır dedi. Yani gizemli ve mucizevi olaylara hazır olun. Ee, işle ilgili e, yolunuzu bulacaksınız. Bunu da söyleyelim. Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir. Bunu kötüye kullanır. Aldanmadığınızdan da emin olun. Eğer birisiyle uğraşıyorsanız serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven, yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerini serbest çakmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak dedi. Evet, bu teklif gelecek e, ve sizi sevindirecek ama <coughs> güzelliklerle sevindirecek. Altın tutan kadın var. Bakın bayanlar, e, maddi durumu iyi bir kadından güzel bir teklif alabilirsiniz. Güzel bir destek görebilirsiniz. Ya da bir ortaklık teklifi alabilirsiniz. Böyle enerjide. Beylere bakalım. Ay tanrıçası geldi. Gizli kalmış konular ortaya çıkacak. Yani anlatamamışsınız kendinizi ama artık bunları anlatacaksınız. Ruhunuzu açacaksınız. Burada da su altılısı geldi. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma var. Belki çocuklarınızın geleceğini netleştireceksiniz. Çocuklarla ilgili bir şeyler yapacaksınız. Ee, ve e, bunu da öğrenmek istiyorsunuz. Hani e, çocuklarla ilgili konularda. E, bakalım e, burada şu küçük meleklerden yardım alalım dedim. Hemen şöyle koyalım. İşle ilgili olduğu için iki tane de buradan çekeyim, ne geldi ne gelmedi. Michael Angel of Vengeance, intikam meleği, intikam almak istiyorsunuz yapılanlardan dolayı ki ne yazık ki haklısınız, alabilirsiniz. Dead Nil Emptiness, boş boşlukta hissetme, olma, hak etmediğiniz şeyler yaşadığınız için vizyon meleği, yenilenip yeniden ayağa kalkmanız gerekiyor dedi. <coughs> Burada ve Yesod, Root Connection, kok bağlantısı, ruh eş, ikiz eşlilik bağlantısı var. Yani e, bir aile şirketiniz de olabilir ya da bir arkadaşınızın kendi şirketi de olabilir. Bir haksızlık yapılmış olabilir. Bir köksel bağlantı var e, işle ilgili ama bunu da aşıyorsunuz diyebilirim. E, bir melek kartı daha çekelim, bitirelim falımızı. Güç kartı geldi. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Karşıdaki insanı affedin, sert yargılardan kaçının. İçsel güç ve de kazanım size geliyor. Zafer sizin. Hak ettiğinizi alacaksınız diyorum bu desteği dinleyenler için. Uyan tarafını alın, uymayan tarafını evrene gönderin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutlu kalın, sevgide kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.